Herkese yeni bir vlogtan tekrardan merhaba. Bugün cuma ve bizim aylık alışveriş günümüz geldi. O gün geldi market alışverişi. Ve ben de bu videolar çok sevildiği için dedim ki market alışverişiyle açılışı yapayım ve birkaç gün beraber geçirelim. Böyle yarın tırnak randevum var. Ona gideceğiz. Bayağı bir uzadı ama çok beğenmiştim bu nail art'ı. Şöyle bakın. Bayağı bir uzadı. Oraya gideceğiz falan. Böyle birkaç gün beraberiz yine hafta sonu. Böyle vlogları güzel yorumlarınızı gördüm geçen vlogda ve çok mutlu oldum. O yüzden de çekmeye devam ediyorum. Şimdi yola çıktık. Gidiyoruz markete doğru. Market alışverişimizde görüşürüz.
Güzel.
Ne bakayım?
Biber var mı evde?
Domates alalım.
Domates güzel görünüyor.
Pembe domates. Bir tane adamla kadın vardı ya, kadın kendi seçtiğini poşetten alıyor, kadına geri veriyor, kadın adam seçtiği geri atıyor. O videoyu gördün mü? Gördün mü?
Bana mı soruyorsun?
Evet, gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Gördünüz mü?
Gördüm.
Yorumlarda yazın. Tamam yeter ya bu kadar. Şimdi başka ne alalım? Yeşillik istiyor musun? Salata için.
Olur.
Maydanoz olabilir, nane olabilir.
Maydanoz da sevmiyorum.
Roko olabilir.
Nane de yemem. Roka olur.
Ne çekiyorsun? Aynen açtığın şey yapamadım.
Kadar kötü diziyorsun ki şurayı. Şuraya bak.
<laughs> Kamerayı bana şey yapsana be. Taylan bu oyunu ikinci kez veriyor bu arada. Bana bunu söylemişti, ben de demiştim keşke bu anları da çekseydin. <laughs> Taylan sen de fena oyuncusun ha. Bir de aynı tonlamada veriyor bak. Kast ajanslara duyurulur 1.90 boyunda. Bütün eşkıya dünyaya hükümdar olmaz filmlerinde oynayabilir. Betiş neden bağırıyorsun? Neden Betiş? Sakin ol.
Yeni bir günden herkese merhaba. Ben gördüğünüz gibi böyle hazırlandım. Şimdi dışarı çıkacağız. Söylemiştim dün size, tırnak randevum var. Onu yaptıracağız. Bir de Instagram'a bir tane reel çekeceğiz. Böyle o mu bu mu gibi böyle bir şey. Taylan'ın beni şımarttığı bir gün. <laughs> Böyle anlatınca biraz anlamsız oldu ama o video muhtemelen yayınlanır. Bu vlogtan önce ben de açıklamaları bir yerlere o videonun linkini bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz diyorum. Şimdi size kombinimi göstereceğim. Değişik bir kombin yaptım. Tam bir sonbahar renkleri olduğunu düşünüyorum. Şöyle içime sarı renk bir şey giydim. Butter yellow. Sonra bir yelek giydim ve Zara'dan böyle yeni bir kot aldım. Onu giydim. Böyle duruyor. Ve hazırım. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi caddeye geldik. Bu hava şaka mıdır? Taylan arabayı park ediyor ama sürekli yağmur çiseliyor. Çok depresif bir hava var. Yani gerçekten Londra gibi bir gün. <laughs> Öyle gerçekten. Yani bana o vlogu ve o günü anımsattı. Çünkü çok alakasız. Hafta içi yanıyorduk. Bugün böyle yağmur falan yağıyor ve hava bir serin. Şimdi caddeye doğru ineceğiz ve videomuzu çekmeye başlayacağız. Tırnak randevum 3.30'da. O yüzden o süre zarfında videonun bir iki kısmını çekeriz diye düşündük. Sonra randevuma doğru yola çıkacağım. Taylan backstage'ini çekmek istedim. Böyle kartlar bir şeyler yazmış. <laughs> Şimdi doğru kağıdı bulmaya çalışıyor. Şöyle bir yere sığındık bu arada. Yağmur gelmesin diye mecburen. Şimdi burada inşallah çekeceğiz. Taylancım <laughs> kağıdı bulabilirse <laughs> çekeceğiz.
Benim düşürdüğün hallere bak ya.
Şimdi Taylan oturuyor, beni bekliyor. Videomuzun da bir kısmını çektik bu arada. Ben şimdi randevuma doğru yola çıktım. Gidiyorum. Acaba diyorum ki birazcık tırnaklarımı kısaltsam mı? Havada bugün kapalı ama bence Eylül böyle geçmeyecek tamamen. O yüzden çok koyu ton istemiyorum. Ama aklımda güzel bir kırmızı var. Belki kırmızı yaptırırım. Bayağıdır kırmızı yaptırmadım. Hep böyle nude tonlar yaptırıyordum. Bakalım oraya gidince de çok bu arada benim fikrim değişiyor. Sürekli kararsızlık yaşıyorum. O yüzden oraya gidince de kesin değişecektir ama kırmızı düşünüyorum şimdilik. Böyle. Orada da bakarız zaten.
Tamam. Müjgan ablanın elinde video vardı. Tamam, o mavi benim mavi. Ketay demiş. Dream Powder. Ketay bir turizm amaçlı dese bir hafta.
Tırnaklarım bitti. Aşırı beğendim. Çok güzel oldu. Ben hep aynı yere geliyorum zaten. Merve Dönmez caddede. Ve hep Begüm'e geliyorum. Begüm'cüm yaptı. Çok tatlı böyle bir kalp de kondurdu bana. Böyle mutluyum. Birazcık kısalttım çünkü sıkılmıştım. Küt yaptım. Kırmızı. Ve şöyle de bir tatlışlık yaptık. Şimdi Taylan'la geri buluşuyorum. Videomuzun kalanını çekeceğiz. Hem de gezeceğiz. Böyle gidiyorum. Yeni tırnak mutlusu. Videomuzu çekmeyi tamamladık artık. Videomuz hazır. <laughs> Ve yemek yemeye geldik. Çok acıktık. Bayağı bir yürüdük. İskender yiyeceğim. <laughs> Tam bir diyet menüsü diye ben. Ama olsun ya, canım İskender istiyor ve buranın İskender'i çok güzel. Han'a geldik. Birkaç kere daha yemiştik. Bayağıdır yemiyordum. O yüzden dedim ki bir İskender patlatayım. Çünkü çok severim. Böyle biraz yoruldum. Eve gitmek istiyorum <laughs> artık. Artık bütün görevlerimizi tamamladık. Eve gitmek istiyorum. Taylan Bey de yoruldu. Bayağı yürüdük ama ya.
Evet.
Sen ne söyledin?
Ben İnegöl köfte söyledim.
Çok değişik buldum bu tercihini. Döner yiyeceğim falan demiştin.
Yani onu gördüm, onu seçtim. Bilmiyorum. <laughs> Bir anlamı yok.
Bizim burada bir vlogumuz daha vardı. Orada İskender yiyorduk birlikte.
Evet.
Şimdi İnegöl köfteye bakarsın, güzel mi?
Bakarız.
Yeni bir günden daha günaydın arkadaşlar. Bugün pazar günü ve bugün vlogumuzun son günü. Çünkü bugün editleyip yayınlamak istiyorum. Her video bunu söylüyorum ama bugün gerçekten bunu gerçek anlamda başarmak istiyorum. O yüzden size dün iki tane ürün almıştım Sephora'dan, bakım ürünü. Onları bir göstermek istedim. Sonrasında da yavaş yavaş kapanışa doğru geçeceğiz diyorum. Şu Beauty of Joseon markası yeni geldi biliyorsunuz Sephora'lara. Normalde Korendi'de varmış. Benim de kullanan bazı arkadaşlarım vardı bu markayı. O yüzden merak ettim. Bu arbutin ve pirinç özü içeren bu serumunu aldım. Neden bunu aldım? Çünkü gördüğünüz gibi sivilcelerim var ve dönemsel olarak hep, yani beni uzun zamandır takip ediyorsunuz zaten biliyorsunuzdur. Hani çene bölgemde sivilceler çıkıyor ve sivilce lekeleri kalabiliyor. Biraz oynadığım zaman ya da işte kendisi patladı mesela, şu yine de kalıyor. Bu lekelere karşı bir serummuş ve hızlı etki edeceğini söyledi Sephora'daki danışman. O yüzden bunu bir böyle denemek istedim. Bunu düzenli olarak kullanmayı planlıyorum. Bir de Clarins'in şöyle vegan bir şeyi var.
Scrub'ı diyeyim, peelingi. Onu aldım. Çünkü yine ben hani leke problemi olduğundan bahsetmiştim. O da bana dedi ki mutlaka haftada bir peeling yapman lazım. Ölü deriyi kaldırıp ondan sonra cilt bakım ürünü kullanırsan eğer cildine etki eder dedi. Ben de düzenli peeling açıkçası kullanmıyordum. Çünkü peelinglerle ilgili böyle şeyler de çıktı ya, biliyorsunuzdur, işte çiziyor falan, işte zarar veriyor gibi. Böyle Ordinary'nin kırmızı peelingi falan da var biliyorsunuz. Onu falan hiç almadım. Çünkü benim cildim biraz hassas. Hatta böyle kızarmaya ve böyle kılcal damarda biraz aynı zamanda. Yani hassas bir cilt, kızarmaya meyilli bir cilt. O yüzden onu falan kullanmıyordum. Dedim ki daha yumuşak bir peeling, scrub gibi bir şey alayım. Bunu kullanayım. Sonra o ölü deriyi attıktan sonra işte böyle serum ve krem gibi şeylerin daha etkili olabileceğini söyledi. Bu şekilde iki tane ürün seçmiş oldum. Bir videoyu bu arada yayınladım dün ben. Yani Taylan almış oldu aslında bunları. Dediğim gibi o videoma da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Tatlı, komik, eğlenceli bir video oldu. Güzel bir yıl oldu yani. Böyle bunları aldım. Bir de bir iki takı aldım. Onları da paylaşmıştım Instagram'da. Yine size de göstereyim. Şöyle bir kolye aldım. Sonra şöyle bir kolye seçtim. Bir dakika, ucu şöyle. Görebiliyor musunuz? Şu model. Bir de şöyle bir bileklik aldım. Bu arada makyaj masam aşırı dağınık. Yani aşırı dağınık. Burayı da toparlamam lazım. Acaba bu videoda mı toparlasak birlikte? Sonra mı kapatsam mesela? Bu da olabilir. Burayı beraber bir toplayalım arkadaşlar. Çok dağıtmışım. Şimdi buraya gerçekten bir el atalım ve burayı toplayalım. Önce saçımı toplayacağım.
Ve mis gibi oldu arkadaşlar. Bu da after'ımızdır. Mis gibi oldu. Yani burası maksimum bu kadar toparlanıyor. Çünkü sürekli elimin altında olmasını istiyorum bunların. Yani kaldırdığımda ulaşması zor oluyor ve sabah işe giderken hazırlandığım için. Burada böyle dudak kalemlerim, göz kalemlerim falan duruyor. Buraya da likit ürünleri ve bazı şeyleri koydum. Glosslarımı falan koydum şöyle. Bunu da makyajdan sonra serinlemek için şöyle açıyorum. Fun. Güzel bir şey. Böyle. Tamamdır burası. O zaman videonun kapanışını da yapabiliriz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Bu tarz videonun devamı için de yorumlarda buluşalım lütfen. Başka ne tarz videolar izlemekten hoşlanıyorsunuz onları da alabilirim yorumlara. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve abone olmayanların da aboneliklerini bekliyorum diyorum. Sizleri seviyorum. Çok öpüyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın.